İlaç gibi İngilizce cümleleri beşinci bölümde de kurmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım şimdi bu bölümümüzdeki metnimiz neyle alakalı? Evet, bu bölümümüzdeki metnimiz biraz tabi güncel problemlerden bir tanesi olan koronavirüsüyle alakalı. Biraz farkındalık olsun diye alınabilecek tedbirleri ve benzeri burada birkaç cümleyle özetleyeceğiz arkadaşlar. Hem de bu sayede sosyal farkındalık bizim de görevimizdir diyerek hemen ilk cümleden başlayabiliriz. Karantinadaki biriyle yaşayan insanlar özellikle onlarla temas ettikten sonra en az yirmi saniye boyunca sabun ve su kullanarak ellerini sık sık yıkamalıdır. Burada iki tane gördüğünüz gibi cümle var. Birincisi şu, işte sonralı cümle, after'lı cümle. İkincisi de aslında after'dan sonraki ana cümle. Ana cümleyle buradan başlayalım arkadaşlar. Yani şöyle, karantinadaki biriyle yaşayan insanlar, bakın dikkat edin, insanlar en az yirmi saniye boyunca sabun ve su kullanarak ellerini sık sık yıkamalıdır. Evet, aslında cümlemiz bu. After'dan sonraki ana cümle bu. O zaman hemen bunda başlayacağız. Yıkamalıdır diyor. Sık sık yıkamalıdır. Peki yıkamak anlamında wash'u kullanalım. Sık sık anlamında da burada sıklık zarfı tabii ki var. Simple present tense'de daha çok tercih ediyoruz bunları, değil mi? Often, frequently, generally, usually bunları kullanabiliriz. Yıkamalıdır. Kim? Özneyi arıyorum. Karantinadaki biriyle yaşayan insanlar. İşte bu cümlenin öznesi budur. Şimdi burada yaşayan insanlar diyor. Gördüğünüz burada adjective clause'u fark ettiniz arkadaşlar. Bunu hem uzun halini hem de kısa halini sizlere burada gösterebilirim. O zaman burada nitelenen isim de burada yaşayan insanlar dediği için insanlar hemen burada yazarak başlıyoruz. People. People. Yaşayan insanlar diyelim şimdi. Normalde şöyle de diyebilirsiniz. People who live de diyebilirsiniz, değil mi? Yaşayan insanlar. Bakın oldu. Peki kısaltmak isterseniz bunu nasıl yapacaksınız adjective clause'da? Aktif halde ise tabii bunları aktif hal ve pasif hal diye ayırıyoruz ikiye. Burada gördüğünüz gibi yaşayan dediği için herhangi bir pasif karakterli ifade yok. Yani aktif karakterli bir burada niteleyen fiil arkadaşlar. Bunu yapmak için şu şekilde relative word'u ortadan kaldırıyorsunuz. Live, tense'imiz ne olursa olsun fiile ing takısı eklerseniz burada yaşayan insanlar anlamında ifadeyi kurmuş olursunuz. Karantinadaki biriyle dersek bir anlamında someone'ı verelim. İle anlamında burada with'i koydum hemen. Living with someone, biriyle yaşayan ama karantinadaki, karantina anlamında karantina ya da isolation'ı kullanabiliriz. In isolation'ı kullanalım. Isolation. Yani karantinadaki biriyle yaşayan insanlar oldu.
Evet, şimdi yıkamalıdır diyor. Melimalı anlamında burada should'u kullanalım arkadaşlar modal olarak. Hemen should'u koydum. Should. Sıklık zarfını zaten söylemiştim sizlere. Should often dersek, should often dersek sık sık anlamını katmış oluruz. Şimdi should'dan sonra tabii ki burada hemen yüklem koymamız gerekiyor. Tabii sıklık zarfını koyduk. O çok önemli değil. Araya zaten girebilirdi. Bunu biliyorduk. Yıkamalıdır. Yıkamak anlamında da wash'u kullanacağız arkadaşlar. Hemen wash diyorum. Should wash. Yıkamalıdır. Şimdi bakıyoruz. Sık sık ellerini. Neyi yıkamalıdır? Nesne var mı? Ellerini tabii ki varmış. Wash ellerini, onların ellerini değil mi aslında? Yani şöyle demem gerekiyor. Onların hands. Their hands dedim. Evet. Sıradaki ifade neymiş? Hemen bakıyorum şöyle. Bakıyorum. Kullanarak diyor. Peki kullanarak anlamında burada erek arak anlamında gerund ifade yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle aracılık ifadesi değil tabii ki bu, bu yapı içerisinde bir yapı olduğu için bu erek arak anlamında şöyle virgül koyup using deyip bunu gerund ifadeyle verebilirsiniz arkadaşlar. Using sabun ve su. Şimdi ilk, ilk olarak bunları yazıyoruz. Using sabun, soap, soap, sabun and water. Sabun ve su kullanarak dedim. Şu kaldı sadece, en az yirmi saniye boyunca diyor. Peki bunu edat olarak boyunca anlamında for'la verdim arkadaşlar. During ile de tabii ki verebilirsiniz bunu. For en az at least at least yirmi saniye, twenty seconds. Şöyle yirmi diyorum bakın. yirmi seconds. Evet, yirmi saniye. Peki after'dan sonraki yani ana cümleyi yazmış oldum şu an. Şimdi after'lı cümle kaldı. İlk başta zaten bunu analiz etmiştik. Özellikle onlarla temas ettikten sonra. Evet. Sonra işte burada geliyor. Özellikle anlamında especially'yi verelim. Hemen şöyle verelim arkadaşlar. Bakın şöyle bir tire çekiyorum. Şöyle e especially dedim. Özellikle şimdi sonra ifadesini getiriyorum. After, after. Şimdi burada tam bir cümle yazmayacağım. Çünkü özne ortaklığı var arkadaşlar burada. Yine kısaltacağım. Burada after bağlacından sonra yine bir gerund ifade getireceğim. Verb ing'li şekilde bunu getireceğim ve kısaltma bir şekilde yapacağım ben bunu. Uzun halinde yazmak istemiyorum. Çünkü orada neden fazladan bir özne tekrardan yazayım ki arkadaşlar, öyle değil mi? People'ı tekrardan yazmaya gerek yok.
After dedik. Bakalım şöyle onlarla temas ettikten sonra. Onlarla, tamam, with them diyeceğiz. Temas etmek anlamında come into contact'i kullanalım arkadaşlar. Contact zaten orada temas anlamında. Come into zaten içeri girmek, girmek anlamında. Şöyle coming dersek bakın. Coming into contact, contact temasa girmek, temas etmek anlamına gelmektedir arkadaşlar. Bu şekilde phrasal verb ile birlikte birleşmiştir. Tabii contact mutlaka with ile birlikte kullanılması gerekiyor. Çünkü bir şeyle temas etmesi gerekiyor burada. Coming into contact with onlarla değil mi? Them. Yani izole altındaki, karantina altındaki insanlarla. Evet. Tamam. Bu cümleyi noktalamış olduk. Devam ediyoruz. Şuradayız. Diğer insanlar havlu, tuvalet malzemeleri veya diğer ev eşyalarını ayrı bir banyoya sahip olan karantinadaki biriyle paylaşmamalıdır. Diğer insanlar paylaşmamalıdır. Tam bir cümle, evet. Yukarıdaki gibi değil. Bağlaçlı bir cümle değil. O zaman şöyle diyeceğiz. Diğer insanlarla başlayacağız burada. Tabii ki öznedir bu. Other'ı kullanıyoruz. Other. Tabii other'lı ifadeler vardı. Other, the other, another şeklinde. Burada other'ı kullanırsanız other'dan sonra bir isim getirmeniz gerekiyor. Other people demem gerekiyor. Diğer insanlar anlamında. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani the other değil, another değil, others people değil. O şekilde bunu da öğrenebilirsiniz. Other people. Paylaşmamalıdır. Paylaşmak anlamında share'ı kullanalım ve melimalı anlamında olumsuz halinde yine şurada kullan başvuralım. Bunu kullanalım. Shouldn't olsun. Evet. Other people shouldn't share. Share paylaşmak anlamına gelmektedir. Şimdi soruyorum. Neyi paylaşmamalıdır? Havlu, tuvalet malzemeleri veya diğer ev eşyalarını. Gördünüz mü? İşte bunları. Sondan başlamıyoruz. Bunu biliyorsunuz arkadaşlar. Böyle sıralı bir ifade olduğu zaman ilk baştan başlıyorsunuz. Sona kadar gidiyorsunuz. Sırayı bozmuyorsunuz. İlk olarak havlu. Towels. Çoğul mu yazalım, tekil mi yazalım? Şu şekilde towels çoğul yazalım. Çünkü havlu malzemeleri gibi de düşünebiliriz burada. Towels diyelim biz buna. Şöyle virgülü koyalım. Tuvalet malzemeleri toiletries ile verelim bunu. Tuvalet malzemeleri, işte banyo malzemeleri gibi de düşünebilirsiniz bunu. Toiletries, tuvalet malzemeleri, banyo malzemeleri gibi veya diyor, veya anlamında or'u kullanıyoruz zaten genellikle. Şuradayız arkadaşlar. Diğer ev eşyalarını. Evet. Bakın zaten şurada diğer anlamında kullanmıştık. Diğeri kullanıyorsanız eğer ardından burada isim getirecekseniz yine burada diğer insanlar gibi other'ı kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. O zaman yine burada other'ı kullanacağız. Or, other. Evet, bu kullanımlara da çok dikkat edin.
Other, diğer ev eşyaları. Ev eşyalarının kısaltması household diye şöyle. Household, ev items değil mi? Ev eşyaları. Evet, sadece house items dersek burada biraz yanlış kaçacaktır arkadaşlar. Biraz kiler malzemesi gibi de düşünebilirsiniz bunu. Household items şeklinde. Evet. Bunu da bu şekilde kavrayabilirsiniz. Şimdi bakıyoruz şöyle nerede kaldık? Nesneyi yazdık. Diğer insanlar evet biriyle paylaşmamalıdır. Nesneden sonra şimdi kiminle paylaşmamamız gerektiğine bakacağız arkadaşlar. Biriyle diyor, gördünüz mü? Share with yani değil mi? With'i getiriyoruz bundan sonra. With someone, biriyle, ama sadece biriyle değil bakın. Karantinadaki biriyle, yani yine isolation'ı kullanacağım. Şöyle someone in isolation, karantinadaki biri anlamına geliyor. Ve burada sahip olan dediği için de burada bir adjective clause oluşuyor. Evet, bunu ortaya koyacağız. With someone in isolation. Yine isolation'ı kullanalım burada. Karantinadaki anlamında. Şimdi bakalım şöyle. Ayrı bir banyoya sahip olan biriyle. Anladınız mı arkadaşlar? Adjective clause burada oluşuyor. Evet. Şimdi sırada şu var. Sahip olan diyelim. O zaman burada öncelikle bir virgül koyalım. Şöyle virgülden sonra who diyelim arkadaşlar. Çünkü burada insanı niteliyoruz. Sahip olan anlamında. Who has diyeceğim burada. Çünkü tekil olduğu için bunu bakın simgeliyoruz. Someone'ı simgeliyoruz burada. Who has neye sahip olan? Ayrı bir banyoya sahip olan. Has a ayrı separate separate şöyle yazarsak daha doğru olacak. Separate ayrı anlamında. Tabi separate'in ayırmak anlamının olduğunu da biliyoruz arkadaşlar. Ayırmak, işte ayrım şeklinde de zaten biz bunu discriminate gibi düşünebilirsiniz bunu. Bathroom. Bathroom. Evet, banyoya noktayı koymuş olduk. Evet, bu cümle de burada noktalanmış oldu. Adjective clause ve tabii ki bazı özel kalıplar da burada kullanıldı arkadaşlar. Gerund ifadeyi özellikle after'dan sonra kullandık. Neden? Çünkü özne ortaklığı vardı. Isolation'ı burada izolasyon gibi, hani karantina gibi kullanabilirdik. Zaten bunu tercih ettik. Burada bu metnimizi noktaladık. Şimdi ikinci bölümüne geçelim. Yine aynı metin üzerinden birkaç cümleyle daha buna devam edelim. Bu mümkün değilse Karantinaya alınmış kişi banyoyu en son kullanmalı ve mümkün olduğunca daha sonra iyice temizlemelilerdir. Evet, noktaya kadar geldim. Birkaç tane ifade var burada arkadaşlar. Burada koşul şart bildiren if clause kullanalım burada. Bakın bu mümkün değilse diyor. Değil mi? Eğer mümkün değilse anlamı da çıkar zaten burada. Değil mi arkadaşlar? Bu mümkün değilse. O zaman if ile başlayalım burada. If that, that ya da this ile verebilirsiniz bunu. That is not ya da that isn't possible. Possible. Eğer mümkün değilse karantinaya alınmış kişi banyoyu en son kullanmalı. O zaman ilk olarak bunu yazalım arkadaşlar. En son kullanmalı. Tamam. Zaten if clause'un dışı ana cümle olmuş oluyor. Ana cümlemizi yazmış olacağız aslında. Karantinaya alınmış kişi banyoyu en son kullanmalı. Kullanmalı. Kim kullanmalı? Karantinaya alınmış kişi. Özne konumundadır. İlk olarak yani bunu yazacağım ben. Evet. Karantinaya alınmış anlamında isolate, zaten karantinaya almak anlamında isolated dersem orada sıfatlaştırmış olurum aslında. Isolated. Değil mi arkadaşlar? Sıfatlaşmış, izole edilmiş, karantinaya alınmış anlamına gelir zaten. Sıfatla, sıfatlaşmış oluyor bu şekilde. Person dersek olur herhalde. Kişi anlamında. The isolated person. Karantinaya alınmış kişi şeklinde. Evet. Kullanmalıdır. Yine burada should'u kullanalım arkadaşlar. Person should use, değil mi? Kullanmalıdır. Neyi kullanmalıdır? Bakıyorum banyoyu. Use the bathroom. Bathroom en son diyor. Last'ı da buraya koyarsam olur herhalde. Peki. En son kullanmalıdır. Nokta koymayalım. V diyoruz zaten burada. End dedim. Şimdi devam ediyorum. Şuradayız bakın. Ve mümkün olduğunca, mümkün olduğunca. Şöyle diyelim, mümkün olduğunca. Yine if ile kuralım bunu arkadaşlar. Able'ı kullanalım burada. If they are able şeklinde. Hani mümkün olurlarsa, mümkün olduğunca anlamında şeklinde. Şöyle. If they are able virgülü koydum. Mümkün olduğunca daha sonra iyice temizlemelilerdir. Onlar temizlemelilerdir. They ile devam ediyorum burada. If clause'un yine ana cümlesini yazacağım. They should, melimalıyı koydum yine. They should clean. Temizlemelilerdir. Neyi? Onu, yani banyoyu temizliyorlar tabii ki burada. Banyoyu temizlemelilerdir. Şimdi sıradaki ifade iyice anlamında, tamamen anlamında aslında thoroughly kullanabiliriz burada. Yani şu şekilde Thoroughly şeklinde, yani iyice, tamamen anlamında kullanabiliriz arkadaşlar. Sonra, daha sonra anlamında da burada bir zarf olarak da yine afterwards'ı afterwards'ı kullanabiliriz. Daha sonra anlamında. Evet, iki zarf burada yan yana gelmiş oldu. Şimdi şurada nokta koymuşuz. Şuraya K'yi büyük başlattım. Karantinaya alınan kişinin temas ettiği çöpler çift torbalı olmalı ve saklanmalıdır. Bu da son cümlemiz zaten. Çift torbalı olmalı ve saklanmalıdır. Yine should'la yapalım. Melimalı anlamında ne olmalıdır? Ne saklanmalıdır? Karantinaya alınan kişinin temas ettiği çöpler. Bakın, temas ettiği çöpler diyor. Adjective clause oluşmuş burada. O zaman ilk olarak nitelenen ismi yazacağım. Çöpler diyeceğim. Değil mi arkadaşlar? Çöpler anlamında garbage'ı, rubbish'i kullanabiliriz. O zaman şöyle diyelim. Any ile başlayalım. Herhangi bir çöp anlamında, bir çöp anlamında. Any rubbish, any rubbish şu şekilde garbage, rubbish gibi ifadeler kullanılabilir çöp anlamında. Karantinaya alınan kişinin temas ettiği. Evet. O zaman burada şöyle diyeceğiz. Temas ettiği, burada that relative word'ünü verdim. Şimdi that'ten sonra karantinaya alınmış kişi temas eder diyeceğim. That'ten sonra bir cümle kullanacağım. Evet. Yine karantina altına alınmış dersek şu isolated person'ı yine aynı şekilde kullanabiliriz. O zaman bunu kopyalıyorum. That'ten sonra yapıştırıyorum arkadaşlar. The isolated person, karantinaya alınmış kişi, evet, temas ettiyse şöyle diyelim. Yine burada temas etmek anlamında az önce kullanmıştık mesela come into contact with'i kullanmıştık. Burada da mesela to be fiil ile birlikte de contact'i kullanabiliriz arkadaşlar. Onu da tercih edebilirsiniz. O zaman person diyorum. Bu person'dan sonra temas ettiği dediği için burada present perfect tense'i uygulayalım. Has been, temas ettiği, has been in contact. Contact, temas ettiği. Ne ile? With, işte rubbish'le. Tekrar rubbish yazmaya gerek yok. Zaten orada onu vermiş olduk. Contact'i mutlaka with ile birlikte kullanmamız gerekiyor. With. With'ten sonra should'u koyuyorum. Melimalı anlamında. Should. Bakalım. İlk olarak bu şu şekilde çift torbalı olmalı. İlk bunu yazacağım. Daha sonra saklanmalı diyeceğim arkadaşlar. Bakın, saklanmalı derken de burada ne kullanacağım? Passive voice kullanacağım.
O zaman tabii ki should be diyorum burada. Should be çift torbalı olmalı. Should be, o zaman double backed dersem burada çift torbalı şeklinde. Yani torbalı olmak, torbalanmak şeklinde. Double, double şöyle tire koyarsam daha iyi sanki. Double backed. Şöyle çift torbalı olmalı. And diyorum, saklamalıdır. Saklamak anlamında keep'i kullanalım. Bu da kept olsun. Üçüncü haline kullandım. Noktayı da bu şekilde koymuş oldum. Evet. Bu koronavirüsle alakalı alınabilecek tedbirler, farkındalık olsun diye bu bölümde gerçekleştirdik arkadaşlar. Metinlerimizi çevirdik. altıncı bölümde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.